Çok temkinli Ali Gürbüz de Orhan Okulu da. Müthiş konsantreler her ikisi de.
Kasnağa doğru sokuluyor tekrar ama bırakmıyor.
Tekrar eller ensede bağlandı.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da her şeyi bıraktı geldi buraya. Sayın Bakan Kırkpınar'da bu sene mutlaka olacağım demişti ve geldi burada. Sayın Mehmet Kasapoğlu Kırkpınar Yağlı Pehlivan güreşlerinde o da yerini aldı. Büyük bir heyecanla takip ediyorlar. Buz gibi bir sessizlik var.
Hakikaten öyle Bilgehan.
Seyirciden buz gibi sessizlik var der demez adeta bir çığlık.
Evet, kaslı paçadan yükleniyor. Evet, ateşini silahını Orhan Okulu. Paçayı bırakmıyor. Kündeye dolandı Ali Gürbüz. Yine ki paçayı bırakmadı Orhan Okulu. Yan paça attı. Sırt aşağı yendi Ali Gürbüz.
Ali Gürbüz iki bin on dokuz yılında altı yüz elli sekizinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin Türkiye Cumhuriyeti Baş Pehlivanı oluyor. Üçüncü kez Dualı Çayır'da Ali Gürbüz Baş Pehlivan oluyor.
İnanılır gibi değil. Bir anda paçaya uzanan Orhan Okulu. Künde pozisyona geçen Ali Gürbüz'den kurtulmak isterken yan baş attı ve sırt aşağı kazandı. Net bir galibiyetle. iki bin on sekiz yılının son baş pehlivanı finalde veda etti. Ve baş pehlivan ikincisi oldu. Dua ediyor Ali Gürbüz. Helal olsun Orhan Okulu. Helal olsun Ali Gürbüz.
Geçen sene Orhan Okulu'nun yaşadığı bu tarihi başarıyı bu kez Ali Gürbüz yaşıyor. Önümüzdeki sene göndere bayrağı kim dikecek? Ali Gürbüz. Kortejde sancağı kim taşıyacak? Ali Gürbüz.
Evet.